Isının sıcaklıkları farklı etkileşim halindeki sistemler arasındaki iletimi maddenin niceliklerinden hangilerine göre değişiklik gösterir demiş arkadaşlar sorumuzda. Hemen geçelim seçeneklerimize. Ne diyor birinci seçeneğimiz? Cinsi diyor. Cinsine göre değişiklik gösterir mi? Tabii ki de değişiklik gösterir arkadaşlar. Örneğin plastiğin ısı iletimi ile metalin ısı iletimi farklıdır değil mi? Tabii ki de cinsine göre değişiklik gösterir. Peki fiziksel hali, fiziksel haline de göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Neden? Çünkü bir maddenin e, gaz durumdaki haliyle katı durumdaki halinin iletimi tabii ki de farklıdır arkadaşlar. Rengi demiş. Rengi doğru mudur arkadaşlar? Yani buna göre değişiklik gösterir mi? Tabii ki de gösterir arkadaşlar. Neden? Çünkü e, koyu renklerin soğurma özelliği vardır. Açık renklerinde yansıtma özelliği vardır değil mi arkadaşlar? Yani ona göre e, koyu renkler direktmen daha hızlı e, alırlar ısıyı içine. Beyaz renklerde biraz yansıtıcı özelliğe sahip olduğu için ne olur arkadaşlar? Biraz daha geç alırlar. O sebeple nedir cevabımız? bir, iki, üç seçeneği yani E seçeneğidir.